Hüseyin Türksönmez'le Denizci Hayatı'na hoş geldiniz arkadaşlar. Kalburcu köyündeyiz. Evet, ilerlerde villalar var, görüyorsunuz. Yeni villalar yapılıyor. Buralar çok güzel arkadaşlar. Tavsiye ederiz. Köylerde hava temiz, doğa güzel. Evet, komşu burayı aldıydı başka bir komşumuzdan. Şu aşağıdaki evden şu yukarıya kadar aynı kişinin çevre düzenlemesini yapıyor. Ekecek, biçecek. Şu alt tarafta yüzme havuzu da bayağı yapılmış galiba. Rüzgar var. Hava güzel. Tam bahar havası olmasa bile arkadaşlar şu an güneşli ortamda gezmemizde bir sıkıntı oluşmuyor. Kalburcu Köyü ileride arkadaşlar. Şurada tabelası var gördüğünüz gibi. Evet, Kalburcu Köyü. Caminin olduğu yerde merkez. Evet, tarlaları görüyoruz. Doğanın güzelliği, doğanın güzelliğinin içindeyiz. Böyle temiz havalarda piknik yapmak, atışa çıkmak, spor yapmak hepsi çok keyifli olur. Şunlar ekin herhalde, tam bilmiyoruz arkadaşlar. Ot değilse ekin ekmiş olabilirler. Anlayan arkadaşlar yorumlara yazabilirler tabi bu arada. Biz tarımla ilgilenmediğimiz için ancak böyle misafir gibi bakıyoruz. Evet arkadaşlar, gemilerdeki hayatımız gene devam ediyor. Şu an izindeyiz. Katılacağımız gemi anlaşmayı yaptık. Gemi Türkiye'ye geldiği zaman nasıl olsa katılacağız. Seferlere devam. Evde olmak tabii ki çok güzel. Evet, köpeğimiz de geldi. Gel bakalım, sen de takıl bizimle. Evde olmak dediğim gibi güzel. Para ihtiyaç olmazsa insan ailesini tabii ki bırakmaz. Bir taraftan da çalışmamız gerekiyor. Şu doğanın güzelliğine bakın arkadaşlar. Burada bir evinizin olduğunu düşünün. Burada eviniz var. Manzarada orman, tarla, mis gibi hava, çiçekler, doğayla iç içesiniz. Gerçekten yaşanılacak bir güzellik. Evet, anlat bakalım. Neler yapıyorsun? Geçen videolarımızda görmüşsünüzdür arkadaşlar. <laughs> Böyle iki tane sokak köpeği. Babamların evine oraya gelmiş, bir deri bir kemikti. Babamlar beslemeye başladı. Hayvanlar bayağı toparladılar çok şükür. Biz de gelirken mahallemizde asıl olan ekmekleri topluyoruz. Onları da bu köpeklere getiriyoruz. Yemekle beraber karıştırıp veriyorlar arkadaşlar. Ülkemiz çok güzel. Gerçekten çok güzel. Yeşili, doğası, güneşi, yağmuru, karı, denizi, gölü, deresi, nehiri, her şeye var. İnşallah ülkemizin maddi, ekonomik durumları da düzelir. Daha güzel ortamlar, daha ferah ortamlar, insanımızın gerçekten hakkı ve özlem içinde Yani yıllar süren ekonomik krizler, arkasından gelen sel felaketleri, çığ felaketleri, depremler, tekrar bitmeyen ekonomik krizler insanımız oldukça daraldı. Ama inşallah güzel günler sabredince bizim olacak. Sabredeceğiz, çalışacağız, çabalayacağız. Evet, ileride gelincikler de var arkadaşlar. Sarı çiçekler, gelincikler. Ot mu, ekilmiş mi bilmediğim için o tarafa şu an gitmek istemiyorum. Şöyle size göstermeye çalışıyorum. Doğayla iç içeyiz arkadaşlar. Hüseyin Türksönmez'de Denizci Hayatı dünyanın her tarafında olduğu gibi Türkiye'de, Kocaeli'de, Kalburcu Köyü'nde devam ediyor. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın. Allah'a emanet olun arkadaşlar.